Herkese selam arkadaşlar. Bugün serverımızdaki gelişmiş Genie sisteminden bahsedeceğim. ret8Soft altyapısında bildiğiniz gibi Genie'miz çok stabil ve hızlı bir şekilde çalışmakta. Herhangi bir Genie altı makroya ihtiyaç duymadan gönül rahatlığı ile Genie'mizi kullanabilirsiniz. Sizlere de hemen bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi atak kısmına bir adet skill yerleştiriyoruz ve Genie'mizi başlatıyoruz. Ortadaki seçenek ne kadar uzaklığa atak yapacağımızı bize gösteriyor ve alttaki seçenek ise bizim moba koşup koşmayacağımızı belirliyor. Ben moba koşmak istemiyorum. Sabit bir şekilde atak yapmak istiyorum. Bu yüzden en alttaki seçeneği sıfıra çekiyorum. Genie'miz mükemmel bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Bir diğer bahsetmek istediğim konu ise Genie'ye eklediğimiz iki farklı özelliğimiz var. Birincisi parti başkanının atak yaptığı moba atak yapma seçeneği ki bu DM partilerinde veya herhangi bir partide sizin çok işinize yarayacak bir özellik. Bir diğer özelliğimiz ise seçili olan mob ölmeden diğer moba dönmeme özelliği. Bu özellik sayesinde de olası bir KS durumunu tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Onun dışında bahsetmek istediğim bir de support kısmı var. Support kısmında gelip 62 tozunuzu veya sweet'inizi, SC'nizi koyup buradan rahatlıkla skill'leri bastırabilirsiniz. Genie hakkında bahsedeceklerim bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.